Aa, aa, niye ben nereye geldim böyle? Sanırım şehrin adı e, Sivas mıydı? Sivas mıydı? Yok yok, Sivas, evet Sivas. Ay bence bu Sivas İstanbul'dan çok kötü bence. Baksanıza. Ay baksanıza demişim. Bakayım be. Ay hiç güzel değil. Hiç Sivas'ı sevmedim vallahi. Ay ama köyüm ya. Tamam tamam canım köyüm. Belki de evlerinizi severim. Çünkü evi çok güzel diye duymuştum. <laughs> Gerçekten de çok güzel. Ay, bu ne güzel bir ev. Harika. Ay. Aa. Aa. Üf, böyle şeyler hiç olmaz ya. Ay, neyse ben böyle şeyleri görmeyeyim. Ay, ben evimi kiralamıştım. Sanırım üst katı kiralamıştım. Ay üst kat demişim. E, neydi? Heh tamam, üst mahallede. Hmm, bir gideyim bir hemen bir evimi bulayım. Of canım evim, canım evim. Ay. Ay, hemen gideyim bulayım. Ayol ezmeyin beni ayol. Ayol. Ay, dikkat et. Öf. Burası da değilmiş. Ben gideyim bir şuradan. Heh, tamam. Şuradan gideyim de. Ay düşmeyeyim de şimdi. Neyse. Ay düştüm. <laughs> Neyse. Ay, gideyim şuradan. Heh, tamam. Buradan önce galiba şeyimi bulurum. Tamam. Biraz arayayım da öyle bulurum. <gasps> Evim gerçekten de çok güzelmiş. Ay, canım evim. Ay açar mısınız kapıyı ya? Öf. Tamam, evime çok uğraş sonunda girdim yani. Ay biraz kirli olmasına. <gasps> Kendime özel bilgisayarım var. Oha, orada hiç yoktu. Çok mutluyum. Baksana. Ay, ay bu ne güzel ev ya. Öf. Eski evimden bin kat yani daha güzel yani. Üf, eski hayal. Ay evimde ay, böceklerle uğraşıyordum. Neyse şuraları temizleyeyim bari ben de bu sırada. Aa ilk önce şuraya eşyalarımı şöyle bir yerleştireyim. Bir şöyle bir yerleştireyim. Tamam, eşyalarımı yerleştirdim. Şimdi de biraz e, evimi yerleştir. Evimi sildikten sonra harika olacak bu iş. Tamam, artık süpürmek. Süpüreyim hemen. Hmm, tamam. Hmm. Şöyle. Şurada süpüreyim. Oh tamam. Ay gıngınlıyım ya süpüreyim de. Bu gıngın makinesi. Gın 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 gın. <laughs> Şöyle. Ay ne oldu ya? Sanki dışarıdan ses geldi. Öf aman, insanların sesidir ya. Ne yapacağım? Ay bana ne ya? Üf, herkes zaten kavga ediyor her gün. Ay, ay kavgası. O İstanbul'daydı. O hep arkadaşlarım. Hep. Ay seveyim. Ay, a, Ali falan hep kavga ediyor. Hep ben birinci olacağım. Hep ben birinci olacağım. Yok böyle bir şey ya. Ay tamam neyse ya. Üf. Hadi. Ay biraz akşam olmuş. Ay uyuyayım da. Yarın sabah harika biri. Bir şey yani, harika bir şehir beni bekliyor. <laughs> Ama ilk önce şunu koyayım. Şöyle. Tamam koydum. Şimdi de geceliğimi giyineyim. Tamam üstümü de giyindim. Heh, harika oldu. Ay, artık uyuyabilirim doğrusu. Uf, hem uykum var hem de çok acıktım ama ne yapacağım? Ay, bari biraz yemek yiyeyim. Ay şimdi de pek buzdolabında bir şey yoktur ya. Ay. Ah tamam, en azından musluğum var. Şurada ışıkları kapatalım da biraz şey yapalım yani. Biraz tasarruflu olalım amca bey. Tamam. Tasarruflu olduk. Şimdi şu dolabımı açayım be. Ne varmış burada da? Hmm, burada. Ay ne oldu ya? Heh, tamam. Şurada. Aa, aa, ben nasıl çıkıyorum ya bunun üstüne? Heh, tamam, burada bir tane pizza varmış. Oh pizza harika. Pizzamı yiyebilirim. Hmm, hemen gideyim. Şurada yiyeyim. Ay, ay gerçekten de çok yedim. Şimdi uykumu getirdi. Artık uyumam lazım. Saat çok geç oldu. Saat on iki. Ah, artık uyuyabilirim. Ay, ay sabah mı oldu? Çok uyumuşum. Of. Aa, yağmur yağıyor ya. Üf, neyse ben şu üstümü giyineyim de hem de uzun kollu giyineyim. Sonra gideyim okula yazdırayım. Hem, mes hem nasıl olsa meslek yapacağım. Çok güzel iş kazanacağım. Doktor olacağım. Ferrari ödeyeceğim. Çok mutluyum. Hemen hemen şurada üstümü değiştireyim bari. Tamam. Ah be.
Artık. Ay! Ay şemsiyemi almadım. Üf, şuradan şemsiyemi alayım. Tamam, artık gitmek için hazırım. Tamam. Ay, şimdi hızlıca gideyim şuraya. Şu okulun yoluna da. Sonra hemen kaydımı yaptırayım. Yaşasın. Ay tamam, geldim geldim okula. Tamam. Ay harika. Aa, burada öğretmen varmış. Aa, burada öğrenci yok, öğretmen var. Hmm, harika. Ay sınıflar harika. <gasps> Voleybolcu var. İnanamıyorum. Ay ben niye şemsiyeyle duruyorum? Hı, tamam. Başka ne var? İyi. Aa, tiyatro izleme alanı bile var. Wow. Ay müdür bey de burada. Merhaba müdür bey. Merhaba. Ben şimdi kayıt yaptıracağım. Tamam efendim, bekliyorum. Aa, kafeterya var. Ee, aa, aa, rengarenk ışıklar mı? İnanamıyorum. Aa, çok güzelmiş hepsi. Şuradan şöyle döndüreyim. Aa, ay, kapa kapa. Tamam. Müdür bey görür, kızar. Yok kızmaz. İyi bir adam. Ah, kız tuvaleti sanırım burası. Erkekler. Ay bu neydi? Ay tamam, bir şey olmamış. Ödüm, ödüm koptu ya. Allah Allah. Ay tamam. Sanırım burada piyano vardı. Evet, piyano varmış. Aa, toplantı alanı varmış. Ay ne toplantısı ya. Heh, molada oturacağımız yerler. Ay resim alanı bile var. Resim derslerini demek ki orada yapacağız. Ay artık gidebilirim. Şeye başvurabilirim. Ay, ay bu ne diyor ya? Ay. Merhaba kızım, ben senin öğretmeninim. Ay hocam, bu benim öğretmenim mi?
Evet, bu senin öğretmenin.
Aa, nasılsın? Yaşasın. Ay gitti. Çok sevindi seni gördüğüne. Seni çok sevdi ha. Seni çok sevdi galiba. <laughs>
Bazen sesim değişebiliyor da eh, biraz hastayım da.
He tamam. <laughs> Ay, ay çok mutluyum. Ay sen ne güzelsin. Ay teşekkür ederim. Ee, çok teşekkür ederim şeyiniz için. Ee, şey, e, heh, neredeydik? Heh, e, ben başvuracaktım müdür bey.
Tamam, hmm, başlayayım. Tamam.
Şey, şimdi e,
Adınız ol, adınızı alayım.
heh, ben de tam da adımı söyleyecektim. Ay, ay bu niye saçını değiştirdi ya? Heh, neyse. Sanırım peruk takıyor, takıyordu. Ee, adım Asya.
Tamam. Ay çok pardon, ee, telefonum düştü de.
Hay tamam tamam önemli değil, önemli değil. Ay, e, pardon pardon biraz acele ettim de okula gelmek için. Yani çok sevdim de okulunuzu o yüzden.
Hmm, tamam. Ee, hemen söyleyeyim. Hmm, siz tam biz ana e, şey için geldiniz lise. Evet.
Evet.
Lise e, bir.
Evet lise bir. Ay tamam öğretmenim de burada. Merhaba kızım. Merhaba öğretmenim.
Evet, oradasını, or, oraya şube, şubesine düştünüz. Öğretmeniniz de e, Hilal Hanım.
Merhaba Hilal öğretmenim. Merhaba kızım, seni çok sevdim, çok mutluyum, çok iyi bir kıza benziyorsun. Ay teşekkür ederim, beni çok mutlu ettiniz.
E, tamam, senin de kaydın oldu. Tamam.
Tamam kızım. Oh tamam. Tamam. Artık artık kaydoldun. Sınıfını da hemen gösteriyorum.
Kızım, kızım sen zaten okulunu biliyorsundur. Sınıfını yani.
Evet ben sınıfımı biliyorum.
Tamam, yarın başlayabilirsin.
Yaşasın. Evet arkadaşlar videom buraya kadardı. Videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay. Ee, arkadaşlar bu videoya çok like gelirse devamı gelecek. Yani bence like atın çünkü devamını çok güzel getireceğim gerçekten. Çok güzel konular bulacağım arkadaşlar. Evet sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar.